Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. on ikinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu on beşinci bölüme kadar ya da yirminci bölüme kadar ya da on dokuzuncu bölüme kadar devam edebilir. Her zaman videolarımı izlemeyi unutmayın. Uzun olsa bile izleyin. Uzun olursa içinde bayağı bir maceralı ve çok güzel videolar vardır. Yani çok güzel e, sahneler vardır. Uzun olursa. Hop, akşam oluyor. Ne ara akşam oluyor hocam. Hocam ya. Bu ne tövbe. Bismillah ya Rabbim sallah. Neyse. Hemen lan nerede bu yer? Nerede? Hah. Lan, lan mı vardı orada? Bence yoktu. Yoktu lan, nasıl oldu? Oha, nasıl bir anda lav gelebilir? Bir çıkabilsem. Hı. Arkadaşlar bu nether taşlarıyla bir keşif yapak değil mi ya? Bence de bir keşif yapmamız önemli. Ay. Devam edelim. Tamam. Oh. Lan bak karakter gitmiyor. Vallahi karakter zıplamıyor ya. Karakter. Bak. Bak karakter. Vay. Hocam. Hop, tamam. Sonunda be. Ya. Zombi ya. Öl. Zombiye mi öleceğim ben ya? Harbiden ben zombiye mi öleceğim? Hop hop.
Hop. İki saattir bir zıplayamadım. Vallahi bir zıplayamadım vallahi ya. Böyle zıplayacağım bitecek ya. Arkadaşlar kanalıma abone olarak katmadıysanız hemen ilk olun yani. Hadi. Ay amanın. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe. Tamam. Lan benim. Hayır. Tek blok. Blok geri geçti. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam. Şimdi burayı çıkartalım hemen. Çıkalım. Bak. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Kontrol kontrol kontrol. Yok, kimse yok. Bunlar ne daha doğrusu? Hayır, bunlar ne lan? Zar zor kırılıyor lan bunlar. İsmi neymiş lan bunun? Antik an, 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 antik enkaz. İlk defa. Bir an ekranıma karartı geldi. Tamam. Koş. Bu ne lan? O, o oraya gitmem için lav var, lav, lav, lav. Koş. Tamam. Çok kötüydü. Bunun ismi neymiş? Karataş. Aslında doğru, Karataş'a benziyor. Bak şurada. Yok. Geri dönebilirim, geri dönebilirim. Ama çok riskli.
Oh. Tamam. Hop, hop. Hayır. Ne oldu? Lan tacım ne oldu lan? Düştüm. Lan bu baksana ya. Neden de o? Arkadaşlar tabletim kısıtlandı. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ne oluyor?